Başladı video Eymen. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eymen'le Roblox oynayacağız. Hoş geldin Eymen.
Şimdi merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
İyi, iyiler sanırım.
Bugün Stars Bobby Preston oynuyoruz.
İnşallah iyilerdir. Brawl Stars Bobby Preston oynuyoruz Roblox'ta. Hadi Eymen gel. Çok hızlı geçeceğimize inanıyorum.
Evet.
İnşallah hızlı geçeriz. Arkadaşlar Eymen'le Brawl Stars videosu gelir, gelsin mi? Eğer bu videoyu çok beğenirseniz. Yani yaparız, onu da yaparız. Değil mi Eymen? Eymen gel sen.
Bayağı abone gelirse kırk abone. Bayağı abone gelsin.
Eymen, biz şu anda hedefimiz otuz abone olmak, tamam mı?
Kit geliyor, kit. Abi kit. Kit.
Lan ne oldu Eymen sana?
Kit kaldı.
Allah! Oğlum ben Kit'i başka birisi sandım lan. <laughs>
Kit orada kaldı.
Oğlum Kit kovalıyor lan, çok tatlı Kit. Arkadaşlar Eymen'le görüntülü konuşuyoruz şu anda, aman sesli ne görüntülüsü. O yüzden Eymen'in sesi gelmiyor olabilir. Hayır ya, hayır. Tamam geçtim.
Kit kaldı orada.
He evet.
Ha. Tamam kit.
Arkadaşlar Eymen'in sesi gelmiyor olabilir. Bunun için e, kusura... Allah, biz aşağıdan şeye basmak zorundaydık.
Evet ben Mehmet, ben bunun üstümü nasıl değiştireceğim be? Resim.
Oğlum ölünce değişiyor.
Ha böyle mi duracağım? Böyle durmak ne kadar?
Oğlum böyle dur. Allah düştün sen.
Ya dur bir saniye, ben karakteri sıfırlayayım.
Çık yukarıya, çık çık.
Ben sıfırlıyorum karakteri.
Tamam. Ben de şurada seni bekliyorum Eymen. Hızlı ol da seyircilerimizi uzun tutmayalım.
Aynen.
Eymen ben bugün Minecraft videosu çektim de ben bu videoyu yarın yükleyeceğim mecburen.
Abi git git. Abi git. Git çok tehlikeli ya. Değil mi? Mehmet?
He.
Kit tehlikeli.
Kit Brawl Stars'ta da tehlikeli.
Git her türlü tehlikeli.
Şu an
Eymen hadi sen gel. Gel Eymen. Bastın oraya bastın.
basamadım. Mehmet.
Hadi Eymen.
Mehmet. Mehmet bas. Bas, bas, bas. Bana niye hep bana niye şey yapıyor?
Allah.
Mehmet oğlum, yemeyecek misin sen bir şeyler?
Yok.
Mehmet kaç.
Tokum ben inşallah.
Mehmet bir saniye bak izle.
Tamam.
İzle. İzle bak.
Eymen hadi gel ya.
İzle.
Seyircileri uzun tutmayak. Eymen.
Ben hemen geliyorum hemen.
Oğlum ya şimdiden üç dakika oldu hadi.
Evet. Çatıdan tırmanıyor bu ne?
Gel gel.
Basmadım.
Düşme sakın tamam mı?
Basamadım oraya. Oraya basamadım.
Tamam.
Neyse biz basmışız. Kaç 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 kaç. Sonunda.
Heh, sonunda geldik ya. Ne oluyor lan?
Uh be.
<laughs>
Tuvaletlerden. Aha. Gel Mehmet. Gel kasayalım şurayı.
Kasıyorum ben. Kazıyorum yani.
Oho. Nereye geldik?
Ha?
Abi.
Tamam burası kolay ya. Her türlü kolay.
İyi ya kolay.
Arkadaşlar Eymen'le Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız videoya bol bol like atın. Bu videoya en az kırk like gelir. Çünkü Eymen'le özel Eymen ne yaptın Eymen öldü mü Eymen? Özel video Eymen'le normalde çekmeyecektik. Değil mi? Ama yani çektik yani. Bu videoya özel like gelmesi lazım. Gel Eymen hadi. Oo. Kylian Mbappe. Somebody has to hot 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 Kylian Mbappe. Hı.
Mehmet gel böyle.
Tamam geliyorum.
Mehmet.
Hop son anda.
Aha. Geliyor. Mehmet sen benden önde kaldın.
Hadi hadi bakalım hadi bakalım. Eymen bu oyunda çok proyum da.
Eyvah. Eyvah. Dynamite. Dynamite geliyor. Dynamite.
Dynamite Zong Gutori yapım barabım bam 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 ya.
Dynamite. Dynamite. Lan.
Dynamite Zong Gutori yapım. Allah kahretmesin.
Dynamite Zong kurtarıyor. Oh geçtim.
Abi çok tehlikeli Dynamite.
Harbi la.
Hemen önümde, hemen önümde.
Eymen sen neredesin?
Önceden bir şey takıldı.
Eymen ben şu anda yukarıya çıkıyorum. Şarjım da yirmi bir kalmış.
Yok ben.
Yeter bu videoya ya.
Tamam ben şimdi geliyorum. Geliyorum şu an Mehmet.
Tamam hadi Eymen. Seni bekliyorum ben burada. Ay Mbappe gördüm. Susu da hot hot kölüne abi.
Mehmet şu an ben tırmanıyorum.
Hadi Eymen hadi Eymen hadi Eymen hadi Eymen. Eymen vallahi ben bir bölümü geçeceğim hemen.
Mehmet şu an ben geldim. Neredesin?
Eymen ben parkuru geçiyorum.
Benim sen daha.
Hadi böyle devam böyle devam.
Hadi ya.
Hadi devam.
Mehmet ben şu an şu an beni bekle, ben geliyorum.
Of geçtim be, burayı tekte geçtim. Eymen birbirimizi bekleme olmasın ya.
Evet.
Çünkü birimiz geç kalıyor, birimiz hızlı kalıyor. Olmuyor. Şöyle hemencik.
Hemen.
Dünyanın sonu geldi. Dozuna dozuna. Arkadaşlar öyle video da bıraktım o, o videoyu. Shortslarımı beğenin arkadaşlar. O videoyu izleyen biri benim videomu da izlesin ya. Eymen sen şu anda tam olarak neredesin?
İsterseniz
Bir dakika.
ben şu an
Eymen ben senin çok üstündeyim. Arkadaşlar Eymen Eymen'in Roblox'taki adı ne? Zel Eymen. Onu da arkadaşlık isteği gönderirseniz gönderin. Yani o da
adı Mehmet tabii ki.
ee, çok kolaymış ya. Arkadaşlar bu bölümler bana çok kolay geliyor valla. Ben bu oyunları, parkurları hepsini çözüyorum çok rahat. Ben tam bir parkur prosuyum.
Evet.
Parkurlara gidiyorum, korkmuyorum. Cennetten yiyecek mi olmuyorum.
İşte
Parkurlara giriyorum, korkmuyorum. Parkurlara giriyorum.
şu an
Aa, düştüm. En altta bir tane daha var. Allah ya. Of. Tamam.
şu an bir merdiven bulacağız.
Eymen ben şu anda çok basit geçiyorum. Of, son anda.
Şu an Mehmet ne yapacağız?
Neredesin ki sen?
Aha. Şu an ben neredeyim? Bir yere... Ya sana az kaldı gibi.
Ha tamam. Hadi bakalım.
Bunu nasıl çözeceğiz be?
Of of of, ben çok hızlı geçiyorum. Zaten seyirciler de...
Mehmet bunu nasıl...
Ay beni Spike kovalıyor. Beni Spike kovalıyor.
Kapı var. Benim kapılı... Kapılı... Kapı var. Ben onu şeyde bulamıyorum. Mehmet.
Eymen ben şu an beni şu anda Spike kovalıyor.
Ha anladım. Dur dur buraymış. Ben de.
E vuruyorum, niye Spike'ın canı gitmiyor ya? Ben vuruyorum, Spike'ın canı gitmiyor.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya Rabbim ya Rabbim.
Allah! Ya oğlum ben vuruyorum ama Spike ölmüyor ki. Allah Allah.
Sen nerelerdesin Mehmet? Ve ben şu an çok hızlı geçiyorum.
Oğlum geçiyorsun da sen benim Spike olduğu bölümü gör ya.
Harfleri kapat diyor. Evet.
Of.
Düştü.
Ay bu Spike'ın olduğu yer ne kadar zor. Vuruyorum olmuyor.
Orada beni bekle, gel gel. Benim gelmeme çok az kaldı.
Allah'ım ya Rabbim vuruyorum, niye ölmüyor lan Spike?
Çok kolay bura. Tamam, bir tane kaldı.
Of oğlum ben burayı bir daha geçemezsem.
Tamam, bir tane kaldı. Sakin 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 sakin. Allah. Bir şey olmaz.
Oğlum olmuyor ya.
Şu görevini ben.
Oğlum ben videoyu kapatacağım. Bugünlük bu kadar olsun. Oğlum bir dahaki videomuzda şey oynarız. Brawl Stars oynarız Eymen.
Evet. Bugünlük bu kadar.
Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Çok eğlenceli güzel bir video oldu. Hani ben çok beğendim. Hepinize görüşürüz. Bay bay.